Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beraber Bus Simulator Ultimate'in ikinci bölümüne geçiyoruz arkadaşlar. Evet, uzun bir aradan sonra Bus Simulator çekiyorum. Ee, çok heyecanlıyım. Neden bilmiyorum ama heyecanlıyım. Ee, ben ee, biraz ilerledim oyunda. Bayağı ilerledim ama. Mesela buna şeyde açtım ya. Bedavaya geldi bu bana. Ondan sonra bunları açtım. Fullledim hepsini. Fullledim hepsini. Ee, ondan sonra gidilecek yani. Hepsini seçsem bile yetmiyor. Şey mesela atıyorum. Mesela hepsini seçmeye çalışsam. Evet, maksimum rota sayısı dört diyor. Ondan dolayı Kocaeli yerine bu rotayı yani bu rotayı seçiyorum. Daha fazla kilometresi olduğu için. Bunları ben bir ayarlayayım. Ayarladıktan sonra hemen geliyorum. Evet, başlamış bulunuyoruz. Bu arada yeni otobüsüm nasıl? Yani yeni otobüs olarak bunu seçtim. Güzel olacağını düşünüyorum. Yani Temsa Maraton V I P'yi aldım. Gittim. Para kastım. Hala da param var şu an. Yani Allah'a şükür. Kasıyorum ya. Para çok kasıyorum ben ya. Bundan sonra yine bir otobüs almayı düşünüyorum. O da sürpriz olsun artık öbürki videoya.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Evet, başlıyoruz.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler. Rota oluşturuldu. Rota oluşturuldu.
Şöyle çıkalım buradan yavaşça. Kanka dikkat, dikkat, geç. Ben geçeyim mi? Sen mi geçeceksin? Ya burası kadar kötü bir yer yok ya. Ön fenalık geldi. Klimayı açalım hemen. Şöyle tamamdır. Bu arada daha demin yine kaza yaptık.
Bir dahaki otobüsüm biraz pahalı olacak. Yani iki yüz bin doları, bu da iki yüz bin dolar üzerinde de iki yüz bin dolar üzerinde alacağım otobüsü de. Yavaş yavaş çıkalım buradan ya. Ben buralarda çok kaza yapıyorum. Yani buralar çok sevmediğim yerlerden. Evet, kaza yapmadan atlattık burayı da. Allah. Kanka bu ne hız ya. Lan yavaş yavaş lan. Böyle devam. Şu özelliğe bayılıyorum ya. Bir dakika, şunun bir görüntüsünü değiştireyim. Dikkat. Of. Ama çok güzel araç ya. Şu arka tarafı çok güzel. Arka tasarımı ya. Tipi falan da hoşuma gidiyor bayağı. Ondan dolayı aldım zaten. Yavaş yavaş böyle dikkatli bir şekilde geçelim. Şöyle. Böyle sıfır girsem imkansız bir şey de. Şöyle yanaş yanaş yanaş.
Olmadı tabii ki de. Sıfır park etmek zor burada. Yani sıfır park edene helal olsun.
Sayın konuklarımız, kaptanımız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Ben şuradan hemen bir yıkamaya açayım yoksa
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Ah, yine başlayalım da bir dakika, ben şunu hemen yıkayayım da geleyim arkadaşlar. Evet, temizleme işi tamam. Çıkabiliriz. Çok güzel ya. Baksana dış kaplamasına kadar yaptım ben bu. Metro turizm. Ee, metro turizm. Polise bak maşallah. Normalde suçlular hızlı gider. Türkiye'de polisler hızlı gidiyor. Evet, devam edelim. Şu an buradan Zonguldak'a gidiyoruz. Zonguldak'tan da Merzifon, Merzifon'dan da Amasya. Hiç zaman kaybetmek istemiyorum. Böyle hızlı hızlı geçelim. İstanbul'u çok iyi yapmışlar bu arada yani. Şöyle heh. Çok güzel yapmışlar maşallah. İstanbul'da satın almayı düşünüyorum ya şeyle, terminaline. Daha almadım çünkü biriktiriyorum. Yol gide gide zaten bize şey veriyor, altın veriyor. Kat.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Adam gibi kullanmayı bilmiyorlar şu otobüsü ya. Şöyle. Öyle adam gibi kullanacaksın abi. Aniden öne çıktı ya hain. Şöyle deniz manzarasını. Oh, gemi de var orada.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır.
Şöyle bir kenar bağlama anonsunu da geçelim.
Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
De şunu da yapalım.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacak.
Güzel. Bu değildi sanırım ya bizim. Ha bu bu. Bu önümüze geçen buydu sanırım. Yok, Setra'ydı onun markası ya. Sanki Setra'ydı da neyse. Aha. O mu lan şu galiba. Ulan var ya. Gene, mi, gene önüme kıracaktı. Yine bir kaza. Az kaldı ya Zonguldak'a. Şunun şurasında yüz, yüz yetmiş kilometre kaldı. Kaç dakika? Of, on bir dakika olmuş. Daha Zonguldak'a varana kadar on beş dakika olacak herhalde ya. Böyle gidersem. Ben biliyordum böyle bir şey olacağını ya. Her yere giriyorum aga ben ya. Dur bundan sonra adam gibi, adam gibi sür Taha. Adam gibi süreceğim.
Aa! Kanka sen neden orada durdun ya? Abi şimdi bir şey diyeceğim var ya. Gördü ama bak benim hiçbir suçum yok. Orada kendisi durmuş ortada. Şimdi hareket ediyorlar. Ama var ya. Şurada bir yemek. Bir mola. Şöyle anonsunu.
Sayın konuklarımız, otobüsümüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Anam hayır. Hayır. Yanlış mola şeyini bastım.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Sayın konuklarımız, otobüsümüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Evet.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Sayın konuklarımız, otobüsümüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Ben gene aynı şeye bastım.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Yavaş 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 yavaş. Yok alamadı, bir dakika. Şöyle çok değişik girdim şuraya da. Çok büyük bir otobüse sahibim ya.
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Nerede kapatalım multimedyayı.
Sayın konuklarımız, otobüsümüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Evet, Tempa.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Devam. Yavaştan kirlenmeye başladı gene otobüs ha. Camlarından çok az bir şey. Şöyle. Benzine şimdilik ihtiyacımız yok ya. Yeter bu bize Zonguldak'a kadar. Ondan sonrasına bakarız. Ya ben bir Zonguldak'a gideyim de ondan sonra Zonguldak terminalinde görüşelim ya.
Sağdan çıkın.
Böyle olursa var ya, oho. Arkadaşlar ben Zonguldak'tan yolcuları aldım, indirdim de. Şimdiki hedefimiz Merzifon, ondan sonra Amasya. Aç kapıyı ve Veysel Efendi.
Cause I need night, the night. Very night, the turn, turn, and I need never money. Mm, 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 mm. Mm, mm. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm.
Sağdan çıkın.
Of, havalimanı. Nerenin havalimanı acaba? Zonguldak Havalimanı olabilir mi acaba? Benzinimizde otuz sekiz kaldı. Bir benzinci bulsak. Haritaya bakayım. Aa, benzinci var lan. Oha, şansa bak. Hmm. Ya var ya. Yavaş yavaş duruyor var ya, sinir. Hayır. Artık daha ne kadar? Hadi be kanka ya. Ne bekliyorsun ya? Ya bak. Ben bir şey demiyorum. seksen sekize kadar indik ya. Bir yemek yiyin.
Sayın konuklarımız, İkram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Olmazsa birkaç kere daha veririm.
Afiyet olsun.
Şöyle yavaş yavaş yavaş. Evet. Evet, çıkışımızı yaptık. Şu anda Merzifon'a doğru gidiyoruz. Muavin az yolculara insan kolonya tutar ya. Çöp poşeti falan da götürür. Çöpünüz var mı diye sorar. Ben muavin olsaydım şu ana kadar var ya öf. Keşke bunun bir de muavin olma şeyi de olsaydı daha iyi olurdu. Muavinden rahatı yok ya. Çok güzel bir dönüş. Hadi be muavin, bana bakacağını yolculara bir kolonya tut. Ne? Ne oldu daha demin? Ya abi var ya, kırmayın be ya önüme. Önüme kırmayın. Benim önüme kırmayın. Ben sinirlenmek istemiyorum bu oyunda ya. Bir kere daha yemek yiyeyim.
Sayın konuklarımız, İkram servisimiz başlamak üzeredir.
Başlamak üzeredir.
Yeter
Koltuklarınızı
Koltuklarınızı dik duruma
ya.
dik duruma getirip servis
getirip servis sehpalarınızı
Çarpmak da istemiyorum.
sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
açmanız önemle rica olunur.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sakin sakin gidiyoruz, birisi bize çarpıyor ya. Ben de artık usulca gideyim ya bir yerlerde.
Aniden araba beliriyor var ya. Evet, son seksen kilometre mi? Evet, seksen kilometre kaldı. Şimdi Amasya sınırları içerisindeyiz ya. Evet evet. Ben Amasyalı olduğum için e, Merzifonlu değilim ama Gümüşhacı köylüyüm. Bak. Ya nereden vuruyorsun? Çok merak ediyorum. Hayır, ben bir şey de yapmıyorum. Adam sakin sakin gidiyorum ben ya. Salın beni bir ya.
Sağdan çıkın.
Burada da kaza yapacağım ben yüzde yüz ya. Neyse arkadaşlar, ben bir Merzifon'a varayım. Allah'ın izniyle. Çarpma artık ya. Yeter, ne oluyor oğlum? Her şeyde bana vuruyor ya. Merzifon'dan da yolcularımızı aldık. Bu arada Merzifon'la Amasya altmış kilometre. Yani altmış mı tam hatırlamıyorum. Belki de yani elli beş de olabilir. Bu te-, bu detayı hiç pek beğenmedim yani. Tam şey değil, bir de terminaller de tam aynı değil ya. Benzetmeye çalışılmış, hiç benzememiş. Mesela Merzifon terminali bir kere çok büyük değil, çok küçük. Ee, yeter.
Sayın konuklarımız, akşam servisimiz başlamak üzeredir.
Bir kere daha. Sonra Merzifon terminaline çok küçük oluyor.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Onun sağ tarafında da küçük küçük minibüsler oluyor.
Afiyet olsun.
Onlarla da Merzifon, Amasya, Çorum, Gümüşhacıköy, Hamamözü arabaları alıyor. Onlarla da oralara gidebiliyoruz. Onlar da yok. Çok sade.
Ama olsun, yollar güzel. Oyun bile beni sinirlen, e, sinirlendirse de. Hayır, dur dur dur, şuna bir şey yapmayalım, tamam. Geç.
Sağdan çıkın.
Tamam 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 tamam. yetmişle girdim buraya, çok iyi. Bas kanka bas. Bu arada videomuzda yirmi beş dakika olmuş. yirmi beş dakikalık eğlence mi? yirmi beş dakikalık kaza videosu mu? Pek çözemedim. Ee, buraya ben neden girdim ki? Tabi acele etmeye çalışırsam böyle olur Taha. Oo. Arkamda da bir tane daha tır varmış. Geçemem ki ben ona, geçmeye çalışsam. Ulan var ya, şey gibi girdi buraya da. Çıkmıyor da. Sollamak da istemiyorum var ya. Yerlere çarpacağım. Neyse ben Amasya'ya... Ah tam döndü. Ben Amasya'ya gelince videoyu devam ettiririm. Evet, bir kez daha Amasya'ya gelmiş bulunuyoruz. Şuraya döndükten sonra Amasya zaten. Amasya otogarı.
Varış noktasına ulaştınız.
Burayı bu arada fullediğim için her şey var bunun içinde. Ve fazla kapasiteli. Oh Allah'a şükür. Paramızı da alalım. Evet, çok güzel.
Şu videoyu da izleyeyim de geleyim hemen.
Sonbahar.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, bir dahakine hangi terminali açmamı ve oraya gitmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ee, hem bu arada like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.